Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mesnevi Nuriye katreden nükte. Mukaddimede zikredilen dört kelimeden niyet hakkındadır. Arkadaş, bu niyet meselesi benim 40 senelik ömrümün bir mahsulüdür. Evet, niyet öyle bir hasiyete maliktir ki, adetleri, hareketleri ibadete çeviren pek acip bir iksir ve bir mayedir. Ve keza niyet, ölü ve meyyit olan haletleri ihya eden ve canlı, hayatlı ibadetlere çeviren bir ruhtur. Ve keza niyette öyle bir hasiyet vardır ki, seyyiatı hasenata ve hasenatı seyyiata tahvil eder. Demek niyet bir ruhtur. O ruhun ruhu da ihlastır. Öyleyse necat, halas ancak ihlas iledir. İşte bu hasiyete binaendir ki az bir zamanda çok ameller husule gelir. Buna binaendir ki az bir ömürde cennet bütün lezaiz ve mehasiniyle kazanılır ve niyet ile insan daimi bir şakir olur, şükür sevabını kazanır. Arkadaş, bu niyet meselesi benim 40 senelik ömrümün bir mahsulüdür. Evet, niyet öyle bir hasiyete maliktir ki, adetleri, hareketleri ibadete çeviren pek acip bir iksir ve bir mayedir.
Yani bu <clears throat> niyet meselesi fevkalade ehemmiyetlidir. İhlas ve niyet. Cenab-ı Hak hepimizin akıbetini muhafaza etsin. <clears throat> Bediüzzaman Hazretleri ihlasın üzerinde çok durmuş. Din hulusiyettir. Saffet ve samimiyettir. Din görünmek değildir, olmaktır, bulmaktır, bilmektir. Hak üzerine yaşamak, istikametle ömrünü neticelendirmektir. Allah ayağımızı kaydırmasın, nefsimize uydurmasın.
Amin. Amin.
Şimdi niyet niye önemli? Yani ihlas niçin önemli? Niyet niye önemli? Niyet kalbin kastıdır. Kast. Kastın neyse sen olsun. Kastın kadarsın. Kastın ne?
Allah niyetlerimizi bulandırmasın. Kastın ne? Şu camiyi yaptın. Güzel. Şeriat zahire bakar. Biz kimseye suizan edemeyiz. Ama bizim hüsnü zannımız onu ahirette kurtarmaz. Niye kurtarmaz? Ahirette Cenab-ı Hak soracak. Sen bu camiyi niye yaptın? Anadolu'da bir tabir var. Desinler Hasson'un hançeri var.
Hançeri.
Niye yaptın? Tamam, cami yaptı. Caminin levhasını, asıl levha buradan başlıyor ta öbür tarafa kadar. Bu cami Ahmet Efendizadeoğlu tarafından yaptırılmıştır. Levha da güzel. Sonra bakın 3 ay sonra belediye başkanlığına aday oldu. Camiyi ne yaptırdı? Şimdi anlaşıldı. Bak. Ya. Niyet niye önemli bakın. İhlas niçin önemli? Bak. İhlasın zıddı riyadır. Riya da şirk-i hafidir. Gizli şirk. Peygamberimiz Aleyhisselam karanlık bir gecede siyah bir taşın üzerinde yürüyen siyah bir karıncanın yürüyüşü şeklinde riya size vurabilir. Şirk-i hafi. Allah kendi rızası dışında yapılan hiçbir ameli kabul etmez. Bu kanun. Allah'ın kanunu bu. Şimdi niçin, niye niyet ve ihlas niye önemli? Bakın yarın mahşer kurulacak. Kurulacak mı?
Evet.
Herkes mahşere girecek mi?
Girecek.
Bütün ameller tartıya girecek mi? Niye ihlas ve niyet önemli? Bakın, din namına sergilediğin her şey, namazın, orucun, haccın, zekatın, sadakan ve hizmetlerin. Bak, bütün hizmetlerin, din namına yaptığın bütün faaliyetler o gün mahşer gününde niyetleriyle beraber tartıya girecek. Eğer niyet karanlık, eğer niyet müşevveş, eğer niyet bulanıksa helak oldu. Bittik. Nefesimiz kesildi.
Yani sadece Allah'ın rızası. O razı olsun, o bilsin kafi. Riyakarlık fiili bir nedir? Riyakarlık. Fiili bir riya. Yani İslamiyet şovu kabul etmiyor. Allah için olmak, Allah için yaşamak, Allah için dini tebliğ ve temsil etmek. Dolayısıyla niyetin bir hayra bakan cephesi vardır, bir de şerre bakan cephesi vardır. Zahiren hizmet etmiş. Ama batınen yarın ahirette, ahiret daire-i faştır, ifşa alemidir. Şu tavuğun şeyinde, kursağında ne var? Değil mi? Bıçak atarsın. Ya mücevherattır, ya incidir, ya da çakıl taşıdır veya kazurattır. Bütün ahirette, bütün amellerimize bıçak atılacak. Ahiret daire-i fahştır, ifşa alemidir. Her şey açılacak. Ömür dakikaları, ömür dakikaları, ömrün en kısası ne? An, anı seyyale. Yani gözünü açıp kapamak an. Bütün hayatımız, mesela bir insan 90 sene yaşamış. 90 sene her an ahirette açılacak. O an ya nuranidir, ya halistir, ya imanidir, ya hasbidir, ya ibadettir, ya zikirdir, ya tesbihtir, ya Allah'a kurbiyettir, ya da o an ya kafiranedir, ya zalimanedir, ya şehvanedir, ya hayvanedir, ya habistir, intikamdır, pisliktir, necasettir gir. Bütün anlardan hesaba çekileceğiz. İşte Müslümanın dünyasında istikamet ciddiyeti, istikamet farz-ı ayındır. Allah son nefese kadar ayağımızı kaydırmasın.
Amin.
Din kalbin uyanıklığıdır. Uyanık. Sadece Allah'ın rızası. Allah'ın rızası her şeye mukaddemdir. Her şeye müreccahtır.
Her şeyin evveli ve evveldir. Her şeyin evvelinde, her şeyi tercih noktasında illa ne?
O süslü nebatat ve zinetli hayvanat muntazam suretleriyle ve mevzun şekilleriyle ilan ediyorlar ki biz bir tek sani hakimin sanatından birer mucizesi, birer harikasıyız ve vahdaniyetin birer dellalı, birer şahidiyiz.
Allah'ın rızasını esas yapmak gerekir. Onun için niyet meselesi. Niyetin neyse sen olsun. Fazla uzatmaya gerek yok. Sen niyetin kadarsın. Hicretin neyse sen olsun.
Hem o bahçedeki ağaçların başlarına bakar görürüz ki gayet derecede alimane
Peygamberimiz buyuruyor. Kim Allah'a, Resulullah'a, imana, Kur'an'a hicret ederse onun karşılığı nedir?
Allah'adır.
Allah'adır, cennete gider. Ama kim de diyor?
Allah.
Bir kadına hicret ederse.
Dellalı birer şahidiyiz.
Hicretin neyse sen olsun.
Hem o bahçedeki ağaçların başlarına bakar görürüz ki gayet derecede alimane hicret ederse onun karşılığı nedir?
Peygamberimiz buyuruyor. Evet. Kim Allah'a, kadına takıldı, paraya takıldı gitti, şöhrete takıldı gitti, enaniyete takıldı gitti, gurur, kibir, riya, şov ve gösteri takıldı kim de diyor?
Allah'adır. Allah'adır, cennete gider. Ama Allah.
Bir kadına hicret ederse.
Bir dellalı, birer şahidiyiz.
Hicretin neyse sen olsun nispetinde.
Hem o bahçedeki ağaçların başlarına bakar görürüz ki gayet derecede alimane.
Peygamberimiz buyuruyor. Evet, uzaklaşıyor. Kim ayağımızı Allah'a, kadına takıldı, paraya takıldı, niyet, şöhrete takıldı gitti, enaniyete takıldı gitti, gurur, kibir, riya, şov ve gösteri takıldı kim de diyor?
Hicret ederse onun karşılığı nedir? Bu niyet meselesi benim 40 senelik ömrümün bir mahsulüdür.
Onda diyor yani 40 sene ömründe, 30 sene Hicretin neyse sen olsun.
Bir dellalı, birer şahidiyiz.
4 kelimeyle peygamberin buyuruyor.
Hem o bahçedeki ağaçların başlarına bakar görürüz ki gayet derecede alimane.
Evet, uzaklaşıyor. Kim niyet, Allah'a, kadına takıldı, paraya takıldı, niyet, şöhrete takıldı gitti, enaniyete takıldı gitti, gurur, kibir, riya, şov ve gösteri takıldı Onda diyor yani 40 sene ömründe, 30 sene adeti ibadete çeviren peygamberin buyuruyor.
Evet, niyet öyle bir hasiyete maliktir ki adetleri, bu niyet meselesi benim ibadete çeviren ömrümün bir mahsulüdür. Bir iksir ve bir mayedir. Ve keza niyet, hem o bahçedeki ağaçların ve keza niyet ölü ve meyyit olan haletleri ihya eden, evet, niyet öyle bir hasiyete maliktir ki adetleri, bu niyet meselesi benim 40 senelik ömrümün bir mahsulüdür.
4 kelime. Niyet, gayet derecede alimane. Niyet, şöhrete canlı, hayatlı ibadetlere çeviren bir hareketleri ibadete çeviren ve keza niyette öyle bir hasiyet vardır ki niyet seyyiatı hasenata
İksir ve bir mayedir. Hasiyet vardır keza niyet seyyiatı hasenata, bahçedeki ağaçların başlarına bakar görürüz ki gayet derecede alimane.
ve keza niyet ölü ve meyyit olan haletleri ihya eden, ve canlı Peygamberimiz cehennemde ebedi kalır.
Evet, niyet öyle bir hasiyet.
Buradaki ebedi ziyade yani öyle kolay kolay katil cehennemden çıkamaz. Adam öldürmek ne? Büyük günah, kebair. Ama niyet, savaşta düşman geliyor. Dinini, mukaddesini, namusunu, iffetini, İslamiyetini yıkacak. İslam dünyasını küfüre çevirecek. Cihette, cihatta, değil mi? Savaşta kafiri öldürebilir misin? Öldür. Neden kazanıyoruz? Niyetten. Bu zalim dini, imanı, Kur'an'ı kurutmak için geldi. Bu mukaddesatın, imanın, Kur'an'ın düşmanı. Ve o zaman zahiren günah gibi görünen şey ne oldu?
İbadet.
İbadet oldu. Evet.
Ve hasenatı seyyiata tahvil eder.
Yani şimdi hasenat yaptın. Eğer hasenatı Allah için yaptınsa Allah 1'e 10, 1'e 700, 1'e 50 bin, Leyla-i Kadir sırrıyla 1'e 30 bin veriyor. Bakın Leyla-i Kadir. Leyla-i Kadir'i yakalayan bir mümin 83 sene, 83 sene Allah'a ibadet etmiş gibi ecir ve mükafat veriyor. Evet.
Demek niyet bir ruhtur. O ruhun ruhu da ihlastır. Öyleyse necat, halas ancak ihlas iledir. İşte bu hasiyete binaendir ki az bir zamanda çok ameller husule gelir.
Şimdi hadiste var değil mi? Kuzman hadisi var, çok meşhur. Kuzman. <coughs> Kuzman çok güçlü, kuvvetli, fizik itibariyle böyle kahraman bir insan. Savaşa giriyor. Müminlerin tarafında. Peygamber buyuruyor ki Kuzman cehennemliktir. Güçlü böyle vurduğunu yıkan tip. Sonra yara alıyor. Bir sahabe yanına yaklaşıyor, diyor ki Kuzman'a sen niçin savaştın? Şimdi Müslüman için savaşır? Dini için, mukaddesatı için, Kur'an için, İslam için.
Allah için.
Hakikat-ı Kur'an'ı tamam etmek için. Küfrün ihanetini paralamak, parçalamak, yok etmek için. Ölçü budur. Kuzman sen niye savaştın? Ben diyor dinim için savaşmadım. Gücümü, kuvvetimi, yiğitliğimi göstermek için savaştım. Bak mihverden saptı mı? Kuzman cehennemliktir. Yani bu niyet meselesi bizi nereye götürüyor? Müminin içi temiz olacak, berrak olacak, şeffaf olacak. O menba suları var ya, çıktığı yerde bakıyorsun gayet net. Safi, fıtri ve hasbi. Müslümanın hayatında eğer ihlas bir coğrafya ise, bir iklimse, bir mıntıka ise bunun şifresi üç kelimedir. Safilik, hasbilik ve fıtrilik. Safi ol, halis ol, hasbi ol. Allah seni dünyada da ahirette de mahzun etmez, mahkum etmez. Evet.
Demek niyet bir ruhtur, o ruhun ruhu da ihlastır. Öyleyse necat, halas ancak ihlas iledir. İşte bu hasiyete binaendir ki az bir zamanda çok ameller.
Kur'an'da bir ayet-i kerime var. Cenab-ı Hak peygamberleri methediyor. Biz onları, ayet meali, biz onları evvelen ve bizzat birinci derecede ahireti düşünen ihlaslı kullar kıldık. Birinci derece. Ahireti düşünen ihlaslı kullar kıldık. Evet.
O şeytan altlarını sağdan soldan dediği zaman da aynı manada.
Evet, evet. Ayet-i kerimede var. Sırrı teklife mebni Cenab-ı Hak şeytana müsaade etti. Ayette geçiyor. Cihet-i sitte insanların önünden, arkasından, sağından, solundan, altından, üstünden onlara musallat olacağım. Onları istikamet vadisinden çıkartacağım dedi. Ayette geçiyor. Cenab-ı Hak buyurdu ki ayette muhlis geçmiyor. Muhlas geçiyor. İhlasta, ihlası damıtmak. Bir Urfa'ya gidiyorsun, bir kahve var, bir de ne var?
Mırra. Mırra var.
Mırra var, mırra. Mırra var ya.
Evet.
Her şeyin damıtılması, safisi, dem tutması. Bir Müslümanda ihlas dem tutarsa, ihlas neye döner?
Muhlas.
Muhlaslara döner. Bütün peygamberlerin ihlası muhlastır. Bütün büyük kamil insanların ihlası muhlastır. İhlas istikametle dem tutarsa neye döner?
Muhlas.
Muhlas manasına döner. Artık rusuhiyete inkılap eder. Şimdi demir Cenab-ı Hakk'ın metin ismine mazhardır. Doğru. Demir. Değil mi? Sanayinin esası ne? Demir. Ama bakın şimdi demirin düşmanı ne? Rutubet. Değil mi?
Evet.
Demir rutubette oksitlenir mi? Pas tutar mı? Tutar. Dünyanın neresine gidersen demir pas tutar. Mekke'ye de gitsen, Medine'ye de gitsen, efendim Tavaf'a da gitsen, şeytan ve nefis sana musallat olur mu?
Olur.
Olur. Bak, demek demir demir kaldığı müddetçe rutubet onu vurur. Fıtratını bozar, içini çürütür. Ama demir çelikleştiği zaman rutubet bir halt edemez. İşte muhlasların ihlası demir gibi değil. Ne gibi?
Çelikleşme.
Çelik.
Sadece Allah'ın rızası. Sadece rıza hak. Her şeyin önünde, her şeyin evvelinde, her şeyin bidayetinde, neticesinde, varlığında, devam ve kemalında Allah'ın rızasını maksadı aslı yapmak. Allah bizi öyle yapsın. Evet.
Şeytan deyince
Şeytan böyle deyince ben onları sağından solundan ayette geçiyor. Cenab-ı Hak buyurdu ki sen benim muhlas kullarımı aldatamazsın. Ayette muhlis demiyor. Muhlas. Allah ihlasımızı muhlas manaya kemal derece çıkarsın.
amin inşallah. İşte bu hasiyete binaendir ki az bir zamanda çok ameller husule gelir. Buna binaendir ki az bir ömürde cennet bütün lezaiz ve mehasiniyle kazanılır.
Şimdi burada çok önemli bir sır var. Bakın. İhlas küllidir. Amel cüz'idir. Hakikat noktasında ihlas küllidir. Amel cüz'idir. İhlas. Bakın şimdi Cenab-ı Hak Müslümana niçin cenneti veriyor? Bir ciheti bu. Şimdi gence bakıyorsunuz 18 yaşında namaz kılıyor maşallah. İffetli, istikamette. 28'e geldi, devam ediyor. 38, 48, 58, 78, 98. Daha yüzü de bu asla çıkmıyor değil mi? 100 yaşına kadar geldi. Bu adam namazını terk ediyor mu?
Yok.
Artık namaz onda rusuhiyet. 100 yaşına, 110 yaşına gelmiş. Sekerata girmiş. Bak. Aklı çalışmıyor, ilerisi çalışmıyor. Ezan okununca abdest alıyor işte. Yaşlar çok.
Sonra namazda duruyor.
Bunun yüzlerce, binlerce numunesi var. Ondan sonra bak ibadet rusuhiyet kesbetmiş. 18 yaşı, 28 yaşı, 38 yaşı, 78 yaşı, 98. Nuh Aleyhisselam kadar ömrü olsa işte niyet dairesi bu kul dünyada 100.000 sene yaşamış olsaydı yine Allah'a itaat ve inkiyat edecek.
Yine.
İşte sanki itaat ve inkiyat etmiş gibi Allah cenneti müminlere ikram ve ihsan ediyor. Bunun tam tersi de var. Yıllar önceydi, ben Erzurum Üniversitesi'ndeyiz. Arabaya bindim, kampüse gideceğiz. Radyo açık. İşte o zaman Türkiye'nin en meşhur aktörlerinden birisi gazeteci soruyor falan. Sanat, sinema hakkında soru sordu. <clears throat> Dedi ki tekrar aktör adamda namaz, ibadet, taat hiçbir şey yok.
Tekrar dedi, dünyaya gelseydiniz ne olmak isterdiniz? Soru bu. Şimdi ben düşündüm ya, birisi bana soru sorsa bu sorunun cevabı hemen verilmez de bir düşüneyim ya. Hayatı bakayım için, sonsuz hayat için, bak hayat için en önemli, en kıymetli, en hakikattar, ihlasa, istikamete medar en güzel görev ve sorumluluk hangi meslekte ise onu tercih etmek lazım. Aklın, hikmetin, mantığın yolu bu değil mi?
Evet.
Dedi, dünyaya tekrar gelirseniz ne olacaksınız? <laughs> Adam ne olacağım dedi. Tekrar aktör olurdu. Ola. Bunu böyle söyleyince ayet-i kerime aklıma geldi. Kafirler cehennem azabının dehşet ve şiddetini gördükleri zaman Ya Rabbi biz hakikati anladık. Ne olur bizi tekrar dünyaya gönder. Bak sana nasıl ibadet edeceğiz. Bu ayet. Tekrar biz dünyaya gönder. Hatamızı anladık. Hayatımıza zulmettik. Hak'tan uzaklaştık. Bizi tekrar dünyaya gönder. Bak sana nasıl ibadet edeceğiz? Cenab-ı Hak buyuruyor ki onlar kazip. Onlar yalancıdır. Onları tekrar dünyaya göndersen aynı tas, aynı.
Aynen. Aynen.
Allah kimseye zulmetmez. Aynı tas, aynı. Cibilliyetine tükürdüm demiş. Pancardan, pazıdan olur mu şeker? Cibilliyetine tükürdüm. Puh! Cibilliyetine çeker. İhlas meseleyi. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz.
Öyle.
Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Sonda nasıl ölmüşsen diyor Peygamberimiz, ahirette de o ölüm anında dirileceksin. Allah sefaatten, hıyanetten, zulümden, küfürden, ya pis ahvaldan, rezil hissiyattan, habis ruhtan bizi muhafaza etsin.
Muhafaza etsin. Buna binaendir ki az bir ömürde cennet bütün lezaiz ve mehasiniyle kazanılır ve niyet ile insan daimi bir şakir olur, şükür sevabını kazanır. Subhaneke la ilme lene illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.
Yani Rıfkı abimiz Erzurum'da bir kardeşimiz vardı. Yıllarca böyle hizmet eden, faal, cevval, fedakar, hasbi bir kardeşimiz. Dün vefat, bugün vefat etti. Allah makamına cennet etsin. Ona rahmetiyle muamele etsin. Çok hizmette payı var. Ona üç İhlas bir Fatiha okuyalım.